Kulacahisar'ın fethinden sonra İnegöl Tekfuru Aya Nikola, Karacahisar Tekfuru'na ittifak çağrısı yapmıştı. Tekfur bu çağrıya cevap vererek ordularını İnegöl'e göndermişti. İnegöl'de birleşen Tekfur orduları Domaniç'e doğru ilerlemeye başlamıştı. Osman Gazi üzerine gelen bu orduya karşı Domaniç yakınlarındaki İkizce Vadisi'nde pusu kurmuş ve orduyu beklemeye koyulmuştu. Tekfur orduları vadiye gelince bütün gücüyle saldırıya geçen Osman Gazi ve yiğitleri Bizans kafirlerini kılıçtan geçirmeye başlamışlardı. Bu sırada Osman Gazi'nin kardeşi Savcı Bey şehit edilince Kayı neferlerinin içindeki öfke daha da artmış ve büyük bir gazapla meydandaki düşmanın tamamını imha etmişlerdi. Haberleri duyan Selçuklu Sultanı Mesud ordusuyla birlikte uçlara gelmiş ve Osman Gazi kuvvetleriyle Karacahisar'ı kuşatmaya başlamışlardı. Kuşatmanın ortasında Sultan Mesud Konya'ya dönmek mecburiyetinde kalsa da kuşatma silahlarını Osman Gazi'ye bırakmıştı. Osman Gazi zor geçen kuşatmadan sonra kaleyi fethetmiş, Tekfur'u idam ederek ağabeyinin intikamını almıştı. Sultan Mesud'un ödül olarak Eskişehir ve civarını Osman Gazi'ye armağan etmesiyle Kayılar gerçek anlamda bir uç beyliğine dönüşmüşlerdi.